Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda YouTube'un yeni çıkardığı bir özellikle ilgili olacak. Bu özellik nedir ve ne işe yarar? Bunu hep beraber öğrenelim arkadaşlar. İlk önce YouTube kanalımıza giriş yapıyoruz. YouTube kanalımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar biz e, eğitmenler veya herhangi bir video yaptığınız zaman arkadaşlar artık yaptığınız videoları e, diyelim ki on dakikadan daha uzun ve e, izleyiciler e, istediği noktaya bir türlü ulaşamıyor ve nerede olduğunu, hangi bölümde olduğunu bilmedikleri için e, bayağı bir sıkıntı e, yaşıyorlar arkadaşlar. Biz e, video üreticileri için e, YouTube'un çıkardığı böyle bir özellik e, oldu ve bayağı da bir işe yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hep beraber video üzerinden e, nedir ve nasıldır bunu öğrenelim arkadaşlar. Herhangi bir tane videomuzu e, buradan seçelim arkadaşlar. E, birazcık uzun bir tane videomuz olsun. E, şuradan arkadaşlar o, yarım saatlik bir videomuz var. Bunu buradan açtıktan sonra arkadaşlar <clears throat> e, buradan e, video düzenleme bölümüne basıyoruz ve video stüdyosuna e, giriyoruz arkadaşlar. Şimdi asıl olay buradan başlıyor arkadaşlar. Video stüdyosuna geldiğimiz zaman buradan e, biraz boşluk bırakıp arkadaşlar buradan e, sıfır sıfır iki nokta üst arkadaşlar sıfır sıfır başlan başlangıç giriş diye yaptık. Bir alta geçtik arkadaşlar. Buradan videomuzu az öne çekerek şuraya getiriyorum arkadaşlar. Ve buraya e, gördüğünüz gibi bir nokta üç. Bir alta geçtikten sonra arkadaşlar bir sıfır bir iki nokta üstte otuz anlatım E, buraya konu anlatımı konu anlatımı diyelim arkadaşlar ve bir sonraki alta geçelim arkadaşlar ve buradan şuraya gelelim. Buradan arkadaşlar sıfır dört virgül pardon iki nokta üst üste otuz beş deyip tekrardan bir başlık koyuyoruz arkadaşlar. Her böldüğümüz e, bölümün bir başlığı. Yani seyirciler videonuzu izlediği zaman sizin o başlıklardan e, o başlıklara göre izleyebilirler arkadaşlar. Mesela işte giriş, e, başlangıç, giriş, giriş, konu anlatımı, yapılışı. Bir alta geçtik arkadaşlar. Tekrardan biraz daha ilerleyelim. Ve buradan e, sıfır sekiz iki nokta üstte kırk. Buradan da arkadaşlar ayarlama ayarlaması diyelim. Ve bir tık daha aşağı iniyoruz arkadaşlar ve buradan biraz daha ileriye gidiyoruz. Ve tekrardan bir aşağı geldiğimiz zaman on üç iki nokta üst üste sıfır dört yapılan yanlışlar deyip ondan sonra arkadaşlar biraz daha gittiğimiz zaman şurada e, diyelim otuz bir e, pardon şuradan otuz bir iki nokta üstte kırk üç bitiş yazarak arkadaşlar ve buradan e, kaydet butonuna basıyoruz. Ve tekrardan arkadaşlar e, video bölümümüze gidiyoruz. Videolar diyoruz arkadaşlar. Ve demin oluşturduğumuz e, videomuza geliyoruz arkadaşlar. Videomuzu açtık.
Reklamlara geçtik arkadaşlar.
Kanalımızın simgesine basıyoruz.
Şuradan sesini kısayım. Buradan da biraz çözünürlüğünü açayım ki rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada e, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bölümlere ayrılmış e, yerler var. E, her bölümün üzerine getirdiğiniz zaman konu başlığı çıkıyor. Bak buradan mesela başlangıç giriş diye bir bölüm ayrılmıştı. İkinci bölümde konu anlatımı, üçüncü bölümde yapılış, dördüncü bölümde ayarlaması ve beşinci bölüme geçtiğimiz zaman yapılan yanlışlar diye bölüm bölüme ayrıldık. Ee, izleyen arkadaşlar için çok e, rahat ve aslında iyi bir şey oldu. E, boşu boşuna yarım saatlik bir videoyu e, izleyeceğinize burada ayrılmış bölüm konularla ilgili, yani ayar ayarlaması, yapılışı, şekli, şemali gibi e, bölümlere ayrıldığın zaman burada e, misal e, yapılan yanlışları ben bu videonun içerisinde aramak istiyorum ve e, bu bölünmemiş olsa ben bunu baştan sona kadar e, izlemek zorunda kalacağım. Çünkü hangi bölümde, hangi e, dakikada veya saniyede olduğunu bilmediğim için mecburen izlemek zorunda kalacağım. Bu yüzden arkadaşlar biz buradan e, videomuzu böldüğümüz zaman başlıklarıyla beraber direktmen o bölüme bastığımız zaman direktmen oraya e, aktarım oluyor ve orası açılıyor bize. Biz buradan mesela e, yapılan yanlışları öğrenmek istiyoruz. Yapamadık ayarını, onu öğrenmek istiyoruz. Direktmen buradaki bölüme bastığımız zaman arkadaşlar direktmen o bölüm bize açılıyor ve istediğimiz o noktaya ulaşmış oluyoruz. YouTube'un e, çıkardığı güzel bir özellik ve bundan sonra videolarımda da yaptığım videolarla bunu e, sık sık e, yapmaya çalışacağım ki e, abone olan arkadaşlarımız ve videolarımı izleyen arkadaşlar için de rahatlık olsun. E, birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Birbirimizi sevmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, umarım anlamışsınızdır. Çok basit ama bir o kadar da güzel bir özellik. E, tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Videoma e, yorum yapmayı unutmayın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.